Leyla, İzmir'in daracık, eski sokaklarından birinde, dedesinden kalma, yüksek tavanlı, her köşesinde bir hikaye saklıymış gibi duran ahşap evde yaşıyordu. Hayatı, bir kütüphane arşivindeki sessizlik ve tozlu raflar arasında geçiyordu. Ta ki o geceye kadar. O gece, hava olağanüstü ağırdı. Meltem rüzgarı bile sıcak, boğucu bir nefes gibi esiyordu. Penceresinden sızan dolunay ışığı, odasının zeminini gümüş bir göle çevirmişti. Leyla, derin ve huzursuz bir uykudaydı. Rüyaları, birbirine giren, ürkütücü imgelerle doluydu. Uyku ile uyanıklık arasındaki o ince çizgide, odada bir varlık hissetti. Önce bir rüya sanıp iç geçirdi. Ama sonra, teninde hissettiği ani ve keskin soğukluk, onu uykusunun en derin yerinden söküp attı. Gözlerini açtı ama açmakla açmamak arasında bir şeydi bu. Bedeni kurşun gibi ağırdı, hareket edemiyor, ses çıkaramıyordu. Sadece gözleri, korkudan büyümüş, odanın karanlık köşelerinde geziniyordu. Orada, ay ışığının hemen dışında, daha yoğun bir karanlık vardı. Bu karanlık, şekil değiştiriyor, dalgalanıyor, insani olmayan bir form alıyordu. Hava, statik elektrik ve eski toprak kokusuyla dolmuştu. Nefesi kesiliyordu. Varlık yaklaştı. Soğuk, dokunduğu her noktada derisini yakıyor, içine işliyordu. Leyla'nın zihninde, anlam veremediği, ürpertici imgeler beliriyor. Bir fırtınanın ortasındaymış gibi çığlık atmak istiyor ama sesi çıkmıyordu. Bu, bir rüyanın kabusu değil, bedeninin ve ruhunun derinliklerine kazınan, somut ve iğrenç bir işgaldi. Zamanın nasıl geçtiğini bilemedi. Sonunda, şafak sökerken, o katı ağırlık hissi yavaş yavaş çözüldü. Hareket edebildiğinde ilk yaptığı şey, yatağından fırlayıp kendini banyoya atmak oldu. Aynanın karşısında solgun, gözlerinin altı morarmış bir yabancıya bakıyordu. Teninde parmak izi olmayan, morarmış lekeler vardı. O günden sonra Leyla değişti. İçine kapantı. Geceleri ışıkları açık uyuyor, en ufak bir gıcırtıda irkiliyordu. Ama en korkuncu, bedeninde hissetmeye başladığı tuhaflıklardı. Midesi bulanıyor, belirli kokulara dayanamıyor ve en garibi, adet günleri gecikmişti. İçgüdüsel bir korkuyla eczaneden bir test aldı. Sonuç, elindeki plastik çubuğa kazınmış iki mavi çizgi kadar kesin ve acımasızdı. Hamileydi. Bu imkansızdı. Yıllardır kimseyle birlikte olmamıştı. Tek açıklama, o geceydi. O, insanlık dışı, korkunç temas. Bir cin tarafından hamile bırakılmak. Bu, akıl sağlığının sınırlarını zorlayan, inanılmaz bir şeydi. Doktora gitti, ultrasona girdi. Ekranda minik ama anormal derecede hızlı bir şekilde büyüyen, parlak bir leke gibi duran bir şekil gördü.
Doktor, "Gebelik keseniz çok net ama kalp atışı beklenenden çok daha güçlü," dedi şaşkınlıkla. Leyla'nın dünyası başına yıkıldı. İçinde büyüyen şey, bir bebek değil, bir parazit. O geceyi sürekli hatırlatan bir işkence aleti gibi geliyordu ona. İntiharı bile düşündü. Ama sonra içinde garip bir şey oldu. Korkunun yerini soğuk, demir gibi bir öfke almaya başladı. Bu öfke, onu yok etmeye gelen bir şeye karşı hayatta kalma içgüdüsüyle besleniyordu. Bu çocuk bir tecavüzün ürünüydü, evet, ama aynı zamanda onun çocuğuydu, bedeninin bir parçası ve kimse, ne insan ne de cin, onun ve bedeninin üzerinde bu kadar güce sahip olamazdı. Karar verdi. Doğuracaktı. Ama bu, boyun eğiş değil, bir meydan okuma olacaktı. Bu varlığı, bu cin soyunu, kendi kurallarıyla, kendi bedeninde ve dünyasında yenecekti. Hamileliği, kasırga gibi geçti. Normal bir hamileliğin tüm semptomları katlanarak artmıştı. Mide bulantıları bitmek bilmiyor, vücudu inanılmaz ağrılar içinde kıvranıyordu. Ama her zorluk, içindeki o çelik iradeyi daha da sertleştiriyordu. Kütüphanedeki işinden ayrıldı, dedesinden kalan evdeki kitapları karıştırmaya başladı. Eski el yazmaları, mitolojiler, halk hikayeleri. Cinlerle ilgili ne varsa okuyor, onları anlamaya çalışıyordu. Geceleri, rüyalarında onu ziyaret etmeye başladı. O şekilsiz karanlık, artık sadece bir tehdit olarak değil, aynı zamanda meraklı, hatta hükmetmeye çalışan bir varlık olarak geliyordu. Leyla, rüyalarında ona boyun eğmiyor, bağırıyor, direniyordu. "Benim bedenim," diyordu soğuk bir sesle. "Benim çocuğum, senin değil." Doğum bir savaş alanı gibiydi. Normal bir doğumdan çok daha acılı ve uzun sürdü. Ama sonunda bir çığlıkla birlikte bebek dünyaya geldi. Hemşireler şaşkınlık içindeydi. Bebek alışılmadık derecede iriydi ve gözleri, gözleri yaşı yoktu. Derin, lacivert bir gökyüzü gibi, insandan daha derin, daha kadim bir şeye bakıyor gibiydiler. Leyla, oğlunu kucağına aldığında beklediği iğrenme ya da korku gelmedi. Aksine, ezici bir sevgi ve acayip bir gurur duydu. Bu çocuk, onun en karanlık anından doğmuştu, evet. Ama aynı zamanda onun gücünün, direnişinin de somut kanıtıydı. Adını Kaya koydu. Sağlam, dayanıklı, toprağa ait. Kaya, normal bir çocuk değildi. Aylar içinde yürümeye, bir yılı dolmadan konuşmaya başladı. Etrafındaki dünyayı olağanüstü bir keskinlikle gözlemliyordu. Bazen Leyla onu odasında, boşluğa bir şeyler fısıldarken buluyordu. Havada garip bir dalgalanma, bir soğukluk. Cin onu hiç terk etmemişti. Oğlunu izliyor, hatta onunla iletişim kurmaya çalışıyordu.
Leyla paniklemedi. Artık korkunun zamanı geçmişti. Kaya'ya hem insan dünyasının hem de onun diğer tarafının kurallarını öğretmeye başladı. Ona sevgiyi, şefkati, insan olmanın güzelliklerini öğretirken, aynı zamanda onu, babasının geldiği o karanlık alemin tehlikelerine karşı da hazırlıyordu. "Gücün, iki dünyadan da geliyor," diyordu ona. "Ama sen hangisinin çocuğu olduğuna kendin karar vereceksin." Kaya beş yaşına geldiğinde olan oldu. Bir kış gecesi, evdeki elektrikler aniden kesildi. Mumları yaktıklarında oturma odasının ortasında o tanıdık, şekilsiz karanlık belirdi. Havayı çelikten bir kılıç gibi yaran bir soğukluk yayılıyordu. Kaya, annesinin eteğine yapıştı ama korkudan değil, daha çok bir tedirginlikle. Leyla yavaşça ayağa kalktı. Kalbi deli gibi çarpıyordu ama sesi sakin ve metindi. "Defol git," dedi karanlığa. "Artık burada işin yok." Karanlık dalgalandı, içinden bir öfke homurtusu yükseldi. Leyla'ya doğru ilerledi. Aynı o geceki gibi bir işgal tehdidi savurarak. Ama Leyla artık o çaresiz kız değildi. Yerinde durdu, gözlerini karanlığın tam kalbine dikti. Tam o sırada Kaya annesinin önüne atıldı. Minik elleriyle babasına benzeyen o derin, lacivert gözlerini açtı. "Anneme dokunma," diye bağırdı. Sesinde bir çocuğun tizliği değil, garip, çift katmanlı, hem insani hem de doğaüstü bir güç vardı. Karanlık bir an için dondu. Sonra hışımla geri çekildi, odanın diğer ucunda toplanıp küçüldü. Kaya'nın gözlerinden yayılan, görünmez bir güç tarafından itilmiş gibiydi. Bir anlık sessizlik oldu. Sonra hafif bir esintiyle cam açıldı ve kapanır gibi oldu. Odayı dolduran ağır soğukluk ve karanlık bir duman gibi dağılıp kayboldu. Sadece mumların titrek ışığı ve derin bir sessizlik kaldı. Leyla yere çöktü ve oğlunu sıkı sıkıya kucakladı. Ağlıyordu ama bu sefer korkudan ya da acıdan değil, zafer ve özgürlüğün gözyaşlarıydı. İçinde büyüttüğü sevgi, korkunun ürünü olan o varlığı yenmişti. Karanlık belki sonsuza kadar gitmemişti ama artık onların üzerinde bir gücü yoktu. Leyla pencereden dışarı yıldızlı geceye baktı. Hayatındaki en korkunç an onu en güçlü haline dönüştürmüştü. Ve oğlu Kaya, iki dünyanın sınırında duran, hem lanetli hem de kutsanmış bir varlık olarak artık kendi hikayesini yazacaktı. Leyla'nın sessiz çığlığı nihayetinde zaferle sonuçlanan bir savaşın ilk narasına dönüşmüştü.